Yeni sorumuza bakalım. Kasasının yerden yüksekliği 1,2 metre olan tıra küp şeklindeki eş paketlerden üst üste 5 sıra halinde yüklenmiştir. Bu tır gideceği yol üstündeki yükseklik sınırı 4,5 metre olan tünelin altından tünele değmeden geçebilmektedir. Buna göre paketlerden bir tanesinin ayrıt uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruluyor. Soruda dikkat ettiysek santimetre olarak soruluyor. O zaman bütün birimleri santimetreye çevirmeyi unutmayalım. Tırımız geliyor ve tünelden gördüğünüz gibi tünele değmeden geçiyor. Üst üste kaç tane paket yerleştirmişiz? 5 tane. O zaman burası her birine x dersem 5x olur. Kasanın yerden yüksekliği ne kadardı? 1,2 metre yani 120 santim. Bir de 4,5 metremiz vardı yükseklik sınırımız. Onu da santimetreye çevirirsem 450 santimetre olur. O zaman paketlerin yüksekliği 5x artı kasanın yerden yüksekliği 120, 450'den küçük olacak. Hemen bu eşitsizliği çözersek artı 120'yi karşıya eksi 120 diye gönderdim. 5x küçüktür 330. Her tarafı da 5'e bölersem x'imiz 66'dan küçük olacakmış. En büyük tam sayı değerini soruyor. 66'dan küçükse 65. Cevabımız C şıkkı.